Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda MİNECRAFT Steve ile şu anda arkadaşlar şehrin ücra köşelerinde mafya babalarının kullandığı eve geldik arkadaşlar. Niye geldik diye sorarsanız az önce de söyledim. Burayı mafya babaları kullanıyor. Bizim mafya babası Baldi de gelmiş Meksikalı çetelerle arkadaşlar anlaşma yapmaya çalışıyor. Şu anda bu evin içindeler. Tabii ki de biz MİNECRAFT Steve olarak buna şey yapmayacağız, izin vermeyeceğiz. Şöyle bir silahımızı falan çıkartalım. Vallahi MİNECRAFT Steve özledim lan seni. Vardı arkadaşlar, GTA 5'te hep sorunlar yaşıyordum. Sonunda sorunları çözmeyi başardım galiba. İnşallah bir sorun olmasa GTA 5 videoları kaldığı yerden gelmeye devam edecek. Sizler de GTA 5 özlediğinizi biliyorum. Kimler özledi bakalım, bu özleyenler yorumlara ben özledim ve like atmayı da unutmasın. Yorumlara ben özledim yazın bu arada. Şimdi bakalım etrafta kimse yok. Evin içinde demiştim arkadaşlar. Abicim dikkatli ol bak. Ben sıkıntılı insanım. Baldi'yi içeride bulmam lazım. Baldi'yi içeride bulmam lazım. Kan gövdeyi götürecek şimdi. Kan gövdeyi götürecek. Burası her zamanki çetelerin olduğu yer. Dur bakayım şu çete üyesi mi? Aa bak bu çete üyesi olabilir. Ben bunu bıçaklayacağım şimdi. Kesin bıçaklamam lazım. Gel bakayım dostum. Hop lan. Ağzını kırarım senin ha. Baldi nerede lan? Oğlum fena yumrukladı lan beni. Oğlum Baldi'nin yerini söyle bana. Bana Baldi'nin yerini söyle. Lanet olası. Tamam. Aha içeridekiler. Aha arkadan biri geliyor. Arkadan biri geliyor. Kesin bir çete üyesi olabilir o. Gel bakalım. Hop ablacım sen ne yaptığını sanıyorsun? He? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Steve'e karşılık gelinir mi? Steve'e karşılık gelinir mi? Ölmüyor. Aha başka bir daha geliyor lan. Oo, ah! Çete üyesinden bir tane daha galiba. Oğlum burası çok tehlikeli bir bölge. Çok tehlikeli bölge. Bunun da işi bitti. Bunun da işi bitti. Evet. Şimdi silahımı çektim. Arka taraf temiz gözüküyor. Şu evin üstüne çıkabilir miyim? Evin üstüne çıkabiliyor muyum? Steve'cim şuraya bir çık bakayım. Hop. Allah kahretmesin, çıkamıyor ki ya. Çıkamıyor ki ya. Şöyle bakalım. Buranın girişi ön taraftaydı değil mi? Ön tarafa doğru gidiyorum şimdi. Ön tarafa doğru gidiyorum. Bu arada gördüğünüz gibi lüks bir arabayla geldim. Ferrari'ye benziyor ya. Ama Ferrari değil. Ferrari değil. Şimdi arkadaşlar şu eve girelim bir. İçeridekilere bir göz atmak istiyorum. Evin girişi neredeydi? Buradaydı. Girelim bakalım. Oğlum eve girdim de burada neler oluyor? Selamünaleyküm abim. Merhabalar. Ben Baldi beni yeni özel olarak çağırdı. Özel koruması sayılırım ben. Oğlum bu ne? İçerisi ana baba günü. İçerisi ana baba günü. Şöyle bir çaktırmadan, kimseye bulaşmadan ilerlemek istiyorum. Abim özür dilerim. Abim özür dilerim. Şuradan bir geçeyim. Lan bu kapı ne kapısı? Ben oğlum yola kapatmışsın. Ben mi geçeyim lan? Heh geçtim. Ama kimse bana sıkmaz inşallah. Oğlum koltuğu devirdik orada. Sandalye. Oha Meksikalı çeteler. Oho Baldi nerede? Aha Baldi orada. Vallahi orada. Oo, içerisi fena kalabalık. İçerisi fena kalabalık. Dövmeli insanlar. Tam bir kartel. Tam bir kartel. Bir bakayım. Patron.
Baldi'nin elinde de silah var. Patron bu galiba arkadaşlar. Patron bu galiba. Beni karşılamayı mı bekliyorlar lan yoksa? Şuranın kapısı açık. Abim bir çık bakayım. Bir çık bakayım, dışarı çıkabiliyor muyuz? Lan çık lan. Yo, dışarı çıkılmıyor. Adam beni mahvedecek hocam. Adam beni mahvedecek. O Baldi'yi yakalamam lazım. Ağzınızı burnunuzu kırarım. Çık lan. Aa, herkes bana saldırıyor. Oğlum bırakın lan beni. Lan bırakın. Bir saniye al bakayım sen de. Oğlum nasıl bir çete bunlar? Hepsini headshot attım. Aa, Steve'e karşı gelemezsiniz. Gel bakalım, tamam. Sen de gel. Aldın onu. Oo oğlum çok kalabalık. Vallahi çok kalabalık. Çok kalabalık. Şarjı doldur, şarjı doldur. Siper aldım. Geldim, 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 geldim. Bir saniye, bir saniye. Hallediyorum, hallediyorum. Hallediyorum. Onu da vurdum, onu da vurdum. Güzel. Gelin bakayım çocuklar. Oo harika. Tamam. Oğlum bayağı gerçekten şey varmış burada. Çete üyeleri varmış. Karteller sizi. Baldi hala orada duruyor bak. Baldi benimle konuşmaya çalışıyor galiba. Geldim geldim. Aa, çete üyelerini sen de al, sen de al. Salak kafa geldi, kafa silahın önüne geldi, kafasını uzattı. Al bakayım, tamam. Oğlum kaç tane var daha? Sen ne yapıyorsun lan burada? Kel. Başka var mı? Aha önümdeymiş lan adam. Önümdeymiş, hop. Yemezler geri bir takla. Al bakayım. O da gitti. Hop bir solo takla. Anam beynim döndü. Beynim döndü. Şöyle. Steve. Nerede lan o? Kim sıkıyor bana? Oğlum bak seni mahvederim ha. Seni mahvederim. Oğlum Steve de o kadar büyük ki önümü göremiyorum. Baldim. Canım. Arkadan biri bana sanki silah sıkıyor hala. Oğlum geçemiyorum yerde. Bir sürü ceset var. Bir sürü ceset var. Geçmekte zorlanıyorum. Nereye gitti lan o? Nereye gitti o lanet olası? <laughs> Oğlum konuşamadım bile. Gel bakayım sen buraya. Aa, Baldim. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Seni özledim ha. Özledim seni. Bir tane vurayım mı? Aa, Baldi'ye bir şey olmuyor. Vallahi Baldi'ye bir şey olmuyor. Anam anam anam. Baldim gel bakayım. Oo, Baldi ile çatışmaya girdim. Baldi ile çatışmaya girdim. Baldi sıkıntılısın bak. Sen sıkıntılı bir adamsın. Dışarıda gel. Dışarıda kapışalım oğlum. Burada çok fazla ölü var. Dur bakayım sen şimdi bittin Baldi. Sana bir molotof kokteyli atayım da. Oğlum neydi molotof kokteyli? Al lan. Al bunu. Bunu da al. Ya oğlum bütün evi yaktım ben şu an. Bütün evi yaktım. Çıkmamız lazım buradan. Çıkmamız lazım Baldi. Kaçalım. Kaçalım. Gel gel. Dışarıda kapışırız. Oğlum bütün cesetleri yaktık. Ben bunu hiç aklıma getiremedim. Zıplaya zıplaya. Çık dışarıya. Oh be, dışarıya çıkmayı başardım. Oha Baldi hala bana sıkıyor galiba. Nerede lan o? Gel lan gel. Gel ağzını burnunu kırdım bunun. Gel gel gel. Arabanı patlatırım bak senin. Saklandım. Saklandım. Büyük çatışmadayım şu an Baldi ile. Oha. Ne patladı lan orada? Aa Baldi. Ben de Baldi patlı sandım. Baldi'de bir şey yok. Baldi'de bir şey yok hala. Geldim dostum. Neredesin? Gel bakalım. Geldim bakalım. Al bak. Oğlum mermim bitmiş. Ya ben bu silahla niye uğraşıyorum ki? Ver bana bir roket. Ha, sen gel bakayım şimdi. Gel bakayım. Atlarsın işte öyle. Atlarsın işte öyle. Hop geldim. Al bunu da. Bunu da al. Şşt Baldi. Oğlum evini yıkarım senin ha. Bir daha bu çetelerle takılmayacaksın. Bir daha bu çetelerle takılmayacaksın.
Al bakayım. Of, fena vurdum. Vallahi fena vurdum. Oğlum Baldi'ye bir şey olmuyor. Şu arabasını patlatayım ben bunu. Kaçmaya çalışırım. Oğlum arabanın altından geçti lan silah mermisi. Heh, silahını patlatmıyor. Arabasını patlattım. Şunu da patlatayım. Şunu da patlatayım. Al bakalım. Güzel. Nereye gitti o? Nereye gittin? Gel buraya. Aha, hala bana sıkmaya devam ediyor. Bak hala bana. Oğlum bak. Oğlum bak git. Bak seninle anlaşamayız Baldi. Bir tane vurursam uçarsın bak. Bu sefer al bakayım. Of, ağzına vurdum. Oy. Baldi. Baldi bu mermiye dayanamadın lan Baldi. Ah Baldim ah. Al bakayım sen şunu. Vah Baldim ah Baldim. İşte bu arkadaşlar, Baldi'yi işini bitirmeyi başardık. Steve olarak işini bitirdim. Lan ne oldu he? Deli. Deli. Baldi'yi bitirdik arkadaşlar. Şimdi bir saniye şu arabamızı bir patlatmadan bir alalım. Bir alalım. Gel bakalım çocuklar. Gel bakalım. Güzel bir çatışmaya girdik ama. Aa, arkadan bir çete geliyor galiba. Kırmızı şey var. Aha, biri geliyor. Lan sen kimsin? Bak çaktırmadan geliyor ha. Bak çaktım. Oğlum araba çalışmıyor. He. Gel bakayım sen. Sen kimsin lan? Al bakayım sen. Özel ajan mısın yoksa? Seni ben bir vurayım. Geldim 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 geldim. Hop. Al bakalım. Tamam. Var mı başka? Öldü mü lan? Oğlum adama iki kere arabayla vurdum. Adam hala sağ. Abicim sen gerçekten yaşamayı hak ediyorsun biliyor musun? Gerçekten yaşamayı hak eden bir insansın. O yüzden sana bir şans vermek istiyorum. Gitmeni istiyorum. Git buradan. Al bunu da. Oğlum adam yere düştü lan. Adam molotof burada. Allah, bina yanacak şimdi. Bina yanacak. Baldi. Kusura bakma. Seni hiç sevmem. Al lan bunu. Okulunu da kaçırmıştım. Okulunu da kaçırmıştım. Ya kaç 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 kaç. Gidelim buradan, gidelim buradan. Lanet olası kartellerin olduğu yere işini bitirdik arkadaşlar. Şuradan bir hemen dönelim. Kaçmaya başlayalım bakalım. Dön. Aman aman hocam, kaza yapmayalım. Oh be oğlum, vallahi GTA'yı da özlemişim ha. Vallahi GTA'yı da özlemişim. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Baldi'yi daha çok yakalamamı istiyorsanız yorumlara yazın bakalım. Bekliyorum. Burada bu arada video fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle ben Allah kahretmesin. Daha oyunu arkadaşlar yeni kurduğumu sizlere nasıl gösterebilirim bilir misiniz? Bakın şöyle haritanın hepsi açık bile değil. Vallahi açık bile değil. Ne yapsam ne etsem o yüzden oyunda sıkıntı oluyordu. Hep GTA 5'ten atıyor, ediyor. Bir türlü tutturamadık. Bir türlü tutturamadık ama elimden geldiğince GTA videoları kaldığı yerden devam edecek. Biz GTA 5 severiz. GTA 5 severiz. Ama bir kaza yapmadan gidemiyorum. Kaza yapmadan gidemiyorum. <laughs> Neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ekrana çıkan diğer tıklayın. Onlar da güzel videolar. Minecraft Baldi modu olan bir tane video var. O güzeldi. Onu izleyin.